Ben Yavuz Bolat. Burası Ölüdeniz. Sabah saat 8. Bugün çok erken hazırlandım. Dün gözüme kestirdiğim börekçiye kahvaltıya geldim. Börek gördüm affetmem. Sarıyer börekçisi müthiş. Buradan kahvaltı yapıp Fethiye'ye doğru gideceğim. Sonra sürpriz. Abi teşekkür ederim.
Günaydınlar, hayırlı işler efendim, hayırlı sabahlar.
Her zaman aynı ya şu böreğin tadı. Bayılıyorum.
Günaydın, büyük patron, ne haber?
Şöyle çekeyim abi. Fethiye merkeze geldim. Bisikleti bir bakıma sokmam gerekti. Frenler bitti çünkü tamamen. Karaağaç, Fethiye, Ölüdeniz derken fren balataları bitti. Hem de vites sistemlerine baktıracağım. Buraya geldim. Bisiklet hastanesi. Ayhan abi. Buldun mu abi? <laughs>
Buldum Yavuz.
Ayhan abi Bisiklet Hastanesi Fethiye merkezde. Google'dan buldum abi seni. Google yorumlardan.
Yavuz Google'da sağ olsun. Ya Google bize destek veriyor bu konuda.
Bir saniye abi.
O da tabii sadece...
Bir saniye abi. Şunu takayım da sesin çıksın. Sıkıntı yok değil mi takmamda?
Yok yok yok.
Heh. Şimdi devam edebiliriz abi.
Google diyorum sadece bize o şekilde destek vermiyor. Müşterilerimizin reel yorumları bizim için çok önemli.
Evet abi, yorumlar iyi.
Senin gibi uzak yollardan gelip de bizi Google üzerinden bulan çok fazla misafirimiz var. Ve hepsinin bakış açısı hemen hemen aynı. Yani yol yapıp bilmediğin bir alana gittiğinde işini yapabilecek bir yer ararsın.
Evet.
Biraz da samimi bir zevk olduğu için tur, samimi bir yer ararsın böyle, değil mi?
Evet abi.
İşte bizimkisi de o bizim <laughs> kazıklamayacaksın.
Ya biraz da kazıklamayacak, dolandırmayacak işin gerçeği. Fahiş fiyat almayacak.
Ya
İşte zor durumda olmandan faydalanmayacak.
kazıklanma, şundan çıkartmak istiyorum.
Eyvallah.
Kazıklanma artık bizim şeyimize ile işledi.
Ya şimdi bakıyorlar abi, çok karşılaşıyorsun.
Lan
Ben çok karşılaştım yolda. Komple sökmem lazım.
yok yok, sökmeni sadece ters çevirmem gerekiyor şunu şeyim istediğini.
Ha tamam. Çevir, dökülen dökülsün abi. Önemli bir şey yok.
Tamam, dökülenleri tekrardan toplayacağız.
Ya geçen ben caca 50 lira verdim ya kaçta bak. Sordum tek tek.
<laughs>
Dedim ki bak şu kaç para, atıyorum 60 lira. Şu kaç para, bulgur pilavını hiç unutmuyorum. Bulgur pilavı 45 lira dedi. Abi cacık da yanında iyi gider dedi. Dedim ver ya hani Yavuz sen de psikopatlık yapma fiyatı.
Cacığı
Bak sana da gelip hep hemen fiyat sordum ya.
Cacığı kilitledi herhalde sen o anda.
Abi hesap bir geldi. Biraz kalın yani. Dedim abi nedir bu? Caca ne yazmış biliyor musun? Bak bulgur pilavı 45, cacık 50.
<laughs> Çok iyi. Bakliyat değil mi? İnsanın çorba söyleyip yanında da iki ekmek isteyesi geliyor bazen.
Ya abi ya sorma.
Maalesef.
Evet, komple bakıma aldı Ayhan abi. Burada işimizi halledeceğiz. Sonra bakalım ne zaman halledersek ona göre bir rota çizmem lazım. Bundan sonra da yol bayağı var abi. Frenleri değiştirmek iyi oldu. Bu çünkü çok büyük sıkıntı açabilir yolda.
Hayat kurtarır.
Tabii canım ya.
Keyif alanlarını keyifsiz hale getirmemek istiyorsan o yüzden buna dikkat edeceksin.
Bakımını yaptıracağım.
<clears throat> Bakman lazım. Bedenin
Şu vitesi de mesela yaptırayım, yapayım diyorum kendim. Ayarını öğreneyim diyorum abi. Bir yerde kaçırınca usta lazım oluyor.
öğreteyim ben sana. <clears throat> Öğreteyim ben sana birazdan.
Eyvallah abi.
Kısa bir işlemle öğreteyim ben sana.
Ayhan abi benim fantazilerimden birini gerçekleştiriyor şu anda. Fethiye'de bisikletçi. Güzel de bir atölyesi var. Çırak lazım mı diye darlıyorum bir saattir ama yok diyor. <laughs> Adam keyfi yerinde burada, başına bela mı olalım?
Aynen.
<laughs> Başıma bela istemiyorum diyor. <laughs>
Yani beni aslında anlayacaklardan bir tanesi sensin. Çünkü yalnız başına uzun yolculuklar yapıyorsun.
Evet.
<clears throat> O yüzden anlamış olmanı tahmin ediyorum.
Çünkü yalnız kalmaya doyamam diyorsun.
<laughs> Kesinlikle.
Arkam deniz, önüm dağ. Her taraf dağ burada. Tırmanışlar sonrası tepeye ulaştığımda, zirveye ulaştığımda Göcek'e tekrar geri ineceğim deniz seviyesine. Burada günübirlik gelmek için, kamp yapmak için muhteşem iki tane koy var. Birincisi Katrancı Koyu, tam solumda şu anda benim. İkincisi ise önümde Günlüklü plajı var. Günlüklü plajı Kabak Koyu gibi manzarası çok iyi bir koy. Solumda kaldığı için o tarafa geçip çekemeyeceğim. Ama yolumun üzerinde Göcek'ten önce iki muhteşem koy var. Buraları da değerlendirebilirsiniz. Ben bisikletle girmek çıkmak çok zor olacağı için bu sefer girmeyeceğim. Motosikletle veya daha sonraki turlarda belki. Hava çok sıcak, çok terledim. Güneş kremi sürdüm, o bile eridi. Şimdi tırmanışı tamamlayıp hemen Göcek'e ulaşmak istiyorum. Çünkü Göcek de muhteşem bir ilçe. Geçen turda burada hep yağmur yedim. Yağmurda buralarda gerçekten çok ızdırap çektim. Nereye gideceğim, ne yapacağım diye. Bu dağların tamamının üstü bulutla kaplıydı. Gerçekten çok zordu. Şimdi uf, turna geçti be. Şimdi erkenden Göcek'e ulaşıp keyfini çıkarmak istiyorum biraz.
Otur sen. Abi otursaydın geliyorum ben.
O Yavuz Beyciğim hoş geldin.
<laughs> Abi hoş bulduk.
Ne var ne yok?
Ben geliyorum yanına, sen geç otur abi. Gel. Otur otur, hiç keyfini bozmayalım. Ne haber?
Vallahi iyiyim Yavuz, sağ ol. Sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür. Tura geldim yine.
İyi.
Gel gel, seni yerine götüreyim ben gölgeye. Şeyden çıktım abi, Olimpos'tan çıktım.
Buralar dağınık ya, şişe mişe var ya.
Ya otur takıl ya, ne olacak.
Biz bunları alayım ya.
Keyfine bak. Abi sen otursana, hiçbir şey yok burada. Muharrem abi. Muharrem abi buraya kendine özel bir alan yapmış. Havuz da var. Muharrem abi çok yoğun. Burada geçen yıl yağmurda kaldığımda hamama girmiştim. Ve Muharrem abiyle tanışmıştım. <laughs> Şimdi oğluyla da tanıştım. Hemen yemek koydular. Biraz takılacağız bakalım. Abi ne haber, nasıl gidiyor?
İyiyim Yavuz kardeşim, otur şöyle.
Abi dur. Dur. Okey. Sen geçenki şeyi izledin mi? YouTube'da.
İzledim izledim, çok güzel olmuş.
Ya çok kısa olmuştu. Çok amatör işiydi ama idare eder abi.
Kısaydı, özüdü. Yeter yeter.
Şimdi Olimpos'tan çıktım abi tura, yeni tura. Kuzeye doğru gidiyorum. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor görüşmeyeli?
İyi, işler iyi, güzel, her şey yolunda. Devam.
Süper. Süper abi. Burası havuz vardı değil mi? Gerçi o gün yağmurdan görmedik biz bir şey.
Vardı vardı. <laughs> Aynen ya, aynen aynen. O zaman sonbahar mıydı, kış mıydı?
O Ekim ayıydı abi.
Evet.
2015 filandı. O yüzden şeydi, biraz da soğuktu havalar.
Geziye devam, kamplara devam.
Devam devam abi.
Devam, çok güzel.
Yazın Olimpos'taydım. Şimdi şeye doğru devam ediyorum. İşte sezonluk Olimpos'ta takıldım bir iki ay.
Evet.
Şimdi tekrar tura çıktım.
İyi seyirlerin olsun.
<laughs> Eyvallah abi, çok teşekkür ederim. Burada sağ olsun Hatice Hanım hemen sana yemek ayarlayayım dedi. Yemeği koydu. Vallahi süper. Muharrem abi de geldi, yeter mi diyor. Yeter tabii abi. Biz 2 haftadır konserve yiyoruz yolda. Türlü makarna 10 numara. Vallahi Muharrem abi sağ olsun. Geldi şey diyor, istiyorsan diyor saunaya maunaya gir, duşa gir diyor. Bakalım saat erken, durumlara bakmadım henüz. Yemeği yiyeceğim, sonra bakacağım. Manzaram bu şekilde. Evet, havuz manzaralı akşam yemeği. Abi ne yapıyorsun? Gel. Kralsın ya. Sen nasıl bir kralsın Muharrem abi?
O da geldi yemeğe.
Müşterin var mı?
Şu anda Muharrem abinin hamamda bak. 1, 2, 3, 4 tane tokatlıyız. <laughs> Sen neresi abi?
Aynen.
Reşadiye.
Reşadiye, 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 Niksar, Erbaa.
Hemen.
<laughs> Buraya uzan dedi Muharrem abi, takılıyorum.
Tamam.
Efendim abi?
Yok.
<laughs> Bir şey yok, tamam. <laughs> Ya bir mekanda da 4 tokatlı gerçekten zor. Muharrem abi de gelse 5 olacağız.
Daha hakimler var. Kaç tane var şurada?
Daha var. Kadir abi var.
<laughs> Ya böyle bir şey olamaz.
6 tane. 6 kişi değil mi lan?
Hem aynı köylüyüz.
Ben Muharrem'in yeğeniyle oğlanla çağır. İki de
Aynı.
Muharrem amcaoğlu benim.
onlar.
Hangi köy abi?
Tozan, Özen köyü şu anda ama.
Tozanlı. Hamamcılar hep oradan çıkıyor yani.
Aynen öyle. O boğazı.
O kısım, o köyler çok ya. Tozanlı Dere.
Gel bir tane vereyim de.
Sen de Tozanlısın abi.
Biz aynı köylüyüz.
Aynı köylüsünüz var.
Gel bir tane vereyim ağzına da dumanı çıksın. Gel. Gel gel buraya ya. Neredeyse ya.
<laughs> Ortam şahane. Afiyet olsun abi. Evet, burası. Afrodit Spa. Göcek Hamamı Turkish Bath. Şimdi güneş de batmaya yaklaştı. Muharrem abi duş al öyle gitti sağ olsun. Her zamanki gibi. Geçen almamıştım, bu sefer duş alıp öyle çıkacağım. Geçen yıl kamp yaptığım yere gideceğim yine. Mehmet, şarja nereye takabilirim bro şu telefonu?
Buraya takabilirsin.
Ne LPG'li sandın?
Makyaj yap gel dedi GoPro'yu görünce dedim.
Abi hiç anlamadım ya.
Pislikle işte abi, boş ver.
<laughs> Beyler çok teşekkür ediyorum. Mehmet, bir dahaki turda görüşmek üzere.
Hiçbir şey yapmadık abi, her zaman bekleriz.
Ne demek kardeşim? Ne yapacaksın daha? Yemek yedirdin, duş aldırdın.
Görüşürüz abim, yolculuklar.
Kardeşim sen Tokat'ın merkezindensin.
Merkez.
Biz de Erbaa'danız kardeş. <laughs> Bunu düzeltirler montajda. <laughs> Beyler çok sağ olun. Görüşürüz.
Rica ederiz abi.
Rica ederiz.
Kendinize iyi bakın. Eyvallah. Ben kaçar.
Her zaman bekleriz.
İyi yolculuklar abi.
Yolun açık olsun.
Eyvallah kardeşim.
Burası Göcek Osman Ağa Koyu. Aslında bir tekne de ben alsam fena değil. Bunu araya nasıl sıkıştıracağım bilmiyorum. Burası çok güzel bir koy. Şöyle göstereyim. Her tarafta tekneler var. Nasipmiş. Şu anda benim bütçem buna bile yetmiyor. Küreği yok. Küreksiz. Burası Göcek Osman Ağa Koyu. Sabah saat 7.30. Dün akşam gün batarken ulaştım buraya. Çadırımı kurmaya başladım. Kamp yerimi buldum. Aslında her şey güzeldi. Ama burada çok çılgın bir sivrisinek saldırısına uğradım. Sivrisinek, sinek dolu buralar. Bir şişe sinek kovucu sıktım neredeyse, yine geçmedi. Şu an hala sokuyorlar. Tek kötü tarafı buydu. Onun dışında her şey mükemmeldi. Tekneler, deniz, balıklar şahane. Balıklar zıplayıp duruyor gece. Denize mesafem buydu. Aslında biraz tırstım çadırı kurduktan sonra çok mu yakın kurdum diye. Deniz gelir diye ama deniz çok sakin burada. Bu sürekli durumu. Bu kadar sakin. Tekneleri herkes boşuna buraya çekmiyor. Tekneler de çok yakın birbirine. Böyle ufak botlar gidip geliyor.
Burası ormanla denizin iç içe geçtiği muhteşem bir koy. Bir önceki gelişimde Ayten Koyu var solda. Orada kalmıştım. Ayten Koyu var, Osman Ağa Koyu var ve bir günübirlik kamp yeri olarak geçiyor burası. Boşuna burayı belirlememişler. Sivrisinekten hiç girilecek gibi değil. Bir daha gelir miyim? Gelinebilir ama çok sağlam ilaçlar almak lazım yanına. Çünkü sivrisinekler, yani bir şişe ilaç sıktım yine bırakmıyorlar ya. Yine geliyor, yine yapışıyor. Nasıl sivrisinek ben anlamadım. Burası çok fena. Göcek merkezi şu anda 5 kilometre uzaklıktayım. Şimdi çadırı, malzemeleri toparlayıp yola koyulma zamanı.